Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, 3-9 Temmuz haftası size neler getirecek? Sevgili akrepler, burcunuzun yönetici gezegeni Mars hala Yengeç burcunda geçişini sürdürüyor. Bu da sizi gerçekten aile işlerinde, maddi konularda, sağlıkla ilgili, evle ilgili temalarda hala yormaya devam ediyor. Üstüne üstlük bu hafta Mars yine burcunuzun antik yöneticisi Plüton'la karşıtlık yapacak. Bu da sizi gerçekten hem fiziksel olarak hem iş konularında hem aile konularında yoracaktır. Kendinizi ifade ederken daha duygusal, daha kırılgan hissedebilirsiniz. Maddi konularda kendinizi sağlama almak için çaba sarf edeceksiniz. İşle ilgili bütçenizi tutmak, almanız gereken paraların peşinde koşmak veya geleceğe yönelik işle ilgili bir kalıcı adım atmak için çaba sarf etmeniz mümkün. Diğer taraftan ilişkiler gezegeni Venüs bu hafta burç değiştirecek ve İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Bu görünüm sizin için gerçekten belki daha fazla iletişim kurmak, insanlarla konuşmak, yazma, çizme işleriyle ilgilenmek, kurslar, eğitimlerle ilgilenmekle ilgili temalarda sizi daha rahatlatacak, belki kendinizi daha hızlı, daha çabuk düşünen, stratejik kararlar almak durumunda size destek olarak yolunuza devam etmenize yardımcı olacak. Diğer taraftan şans ve fırsatlar yıldızı Jüpiter de Venüs'e destek verecek. Hem spiritüel konularla ilgilenebilirsiniz. Yogaydı, meditasyondu, bu konular size destek verecektir. Ama diğer taraftan kendi alanınızda, özel alanınızda yapacağınız çalışmalar oldukça dinlendirici olacaktır. Eğer bunun içerisinde ticari işler varsa, yazma, anlatmayla ilgili konular varsa bunlara da kendinizi daha fazla konsantre olmuş göreceksiniz ve başarıyla hızla ilerleyeceksiniz. İyi bir hafta dilerim.